Evet arkadaşlar, Sonsuz kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle ee, ne kadar Türksün testi yapacağız. Ee, öyleyse hemen başlayalım. İnşaat gördüğünde durup kepçe çalışmasını izler misin? Bazen yani. Allah. Döner ile ayranı aynı anda bitirebiliyor musun? Elbette abi ya. Oh, kol. Kapı ziline bastıktan sonra kim o diye sorulunca ben mi diyorsun? Evet yani sıklıkla öyle oluyor. Bir yabancının Türkçe küfürler etmesi seni güldürüyor mu? Evet, tabii ki. Yani düşünsene, yabancısın ve Türkçe ay küfür ediyorsun. Hayatının herhangi bir döneminde evinizde televizyonun üstüne dantel koyuldu mu? Hayır. Tabii. Bir arabanın tozlanmış camına beni yıka yazdım. Beni yıka. Bana ne? Bana yıkanmayı öğret. Beni yıkamayı. Ay evet, çok yazarım. Bakkaldan dönerken ekmeğin köşesini kemirerek yedim mi hiç? Abi en sevdiğim şey ya. Eve yarım gider o ekmek. Gazetelerdeki fotoğrafları saklayıp çizdin mi? Abi en sevdiğim şey ya. Yapmaz olur muyum hiç? Tüm gazeteler öyle zaten. Sizin ya da akrabalarının tuvaletinde şunlardan biri eskiden ya da şimdi hiç oldu mu? İkisi, hiçbiri, hepsi. İkisi. Yani galiba. Yok ya. Yani. Yabancı bir dizi ya da e, filmde Türk adı geçince az ya da çok bir gururlanma, bir kendi iyi hissetme yaşadım. Evet, tabii ki de. Abi yüzde yüz Türk'üm ya. Yani yüzde yüz Türk. Yüzde yüz yani. Yani yüzde yüz Türk oluyor insan. Bakalım bir de her şeye hayır diyeceğim. Öyle olacak mı acaba? Neler diyecek? Her şey aksine cevap vereceğim. Hiç izlemem. Yüzde yüz hala. Hep mi yüzde yüz veriyor acaba? Hayır. Yüzde yüz. Hiçbiri. Bu halkın çocuğu. Yok artık. Hayır. Bu halkın çocuğu. Hayır. Abi. Ne diyor? Yabancı bir dizi. Hayır, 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 hayır. Bu halkın çocuğusun diyor hala.
Türksün ama hiç göstermiyor. Ben yüzde yüz Türk'üm abi. Şimdi orası var. Gururlandım. Gerçekten gururlandım. Beni gururlandırdınız. O ne diyor? Evet. Buna ben alkış veriyorum. Bunu veriyorum, onu veriyorum, onu veriyorum. Yok, bunu vermiyorum. Bunları veriyorum. O zaman videomuzun burada sonuna geldik. Ee, like atmayı unutmayın. Aşağıdaki butona basarak eğer abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Takipte kalın. Bay bay.